Hayır. Sana kaç defa söyledim. Bir şeyler ye tatlım. Bak zayıf düştün. Hadi gel ben yedireyim lütfen. Mauli, burada ne işin var senin?
Siz dönmeyince merak ettim. Nandini, iyi misin sen?
Evet, iyiyim ben.
Aa, Nandini, sütlaç mı yaptın? Mutfaktan güzel kokular geliyor. Çok güzel. Sütlacının tadı hiç değişmemiş. Hala aynı.
Sütlaçlar da bittiyse artık iş konuşalım mı? Ha? Anlaşmayı falan yani.
Tabii, neden olmasın?
Aa, Nandini, beyler iş konuşurken aşağı inelim mi?
Aşağı mı?
Aa, şu ileride bir kafe var ya hani. Kahvesi çok güzel. Yemekten sonra iyi gider bence.
Evet ama benim yapmam gereken çok şey var. Ben onları yapsam.
Bebeğim, sürekli çalışıyorsun. Bak Mauli kahve istiyor. Hadi gidin işte beraber ha. Mauli her gün burada değil ki. Hadi hadi gidin.
Gidelim mi Nandini?
Hemen geliyorum. Gitmek istemiyordum ben. Ama sen...
Ha? Ama sen Mauli ile vakit geçirmek istemiyor muydun tatlım? Beraber olalım demiyor muydun?
Tamam.
Sana git diyorum. Yine de ağzını sıkı tut. Bu arada unutma, telefonu açtım. Yanında kalsın. Sakın kapatma. Açık kalacak. Hı? Anlaştık mı? Böylece konuştuğunuz her şeyi dinleyebileceğim. Bakalım niyetleri ciddi miymiş yoksa casusluk mu yapıyor? Sakın telefonu kapat. O telefon açık kalacak. Uyanıklık yapmayı aklından bile geçirme. Yoksa geri gelecek bir evin olmaz.
Hadi Nandini.
<laughs> Ben dosyayı hazırladım. Projenin detayları içinde. Bir sorunuz olursa sorabilirsiniz.
Ne kadar uzun zaman oldu değil mi? Anneni ve babanı duydum. Çok üzüldüm. Çok yalnız kaldın değil mi?
Evet.
Mauli ile kavuştun diye fazla yükseklerde uçma. Yoksa birden yere çakılıverirsin.
Hayır. Yani şey demek istiyorum. Rajdip var. Bak. Şimdi sen de varsın.
Nandini, sana bir şey sorsam doğruyu söyler misin? Evliliğinden mutlu musun?
Evet Mauli. Ben çok mutluyum. Rajdip beni çok seviyor.
Seninle niçin evlendim biliyor musun? Güzelliğin için tatlım.
Bana çok iyi bakıyor.
Emin misin peki? Senin için endişeleniyorum Nandini. Lütfen, lütfen benden hiçbir şey saklama.
Saklayacak neyim var ki benim? Baksana. Doğum günümde almıştı bunu. En ufak bir fırsatta bana hep hediyeler alıyor o.
Nandini, bunu duyduğuma o kadar, o kadar çok sevindim ki.
Keşke sana her şeyi anlatabilsem. Keşke güzel haberleri verebilsem sana ama olmuyor. Oysa çok mutlu olurdun. Önce bana tavsiyeler verirdin, sonra alışverişe giderdik. Beni muayene ederdin. Ne kadar mutlu olurdum bir bilsen Mauli.
Ne oldu Nandini? Neye daldın?
Ben...
Dur pardon. Hastane. Evet, dinliyorum. Bir saniye. Peki ne raporu? Evet.
Merhaba. Beni tanıdın mı?
Sen
Şina. Dün sizdeydim. Unuttun mu hemen?
Bay Thakur, iyi misiniz?
Bu da nereden çıktı şimdi? Ne yapacağım ben? Ne diyeceğim? Ya iyiyim, iyiyim doktor. 2 dakikaya dönerim.
Ama...
lütfen git buradan. Konuşmak istemiyorum seninle.
Tatlım, ben de seninle konuşmaya meraklı değilim. Ama mecbur kaldım. Ne yapayım?
Anlayamadım.
Kocan olacak o adamı arıyorum. Ama açmıyor. Adam beni resmen yok sayıyor.
Bak, lütfen git buradan. Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok benim, tamam mı?
Söyle kocana telefonunu açsın. Güvenliğe de beni almamalarını söylemiş. Neyse ki seni buldum. Hadi ara, hemen ara. Ara şunu hadi.
Telefonum yanımda değil, tamam mı? Git artık lütfen.
Sence ben bunu yer miyim? Ara diyorum sana, hadi.
Ne oldu Nandini?
Yanında telefon yoksa arkadaşından alıp ara. Aramadan gitmem. Sen mi istersin? Yoksa ben mi isteyeyim?
Ne oluyor Nandini? Bu kim? Ne istiyor?
Pekala, kendimi tanıtayım. Benim adım Şina ve...
Rajdip'in ofisinde çalışıyor. Biz de burada karşılaştık.
Merhaba Şina, ben Molly.
Merhaba. Ödemem vardı Bayan Nandini.
Ne ödemesi o?
Avans alacaktı da.
Ne kadar peki?
2000.
2000 demek. Bakayım, belki bende vardır.
5000.
Boş ver lütfen. Bugünlerde kimse yanında nakit taşımıyor zaten. Kasiyere soralım bence. Hemen hemen dönerim. Hadi.
Pekala, görüşürüz.
Tamam.
Telefona uzun süredir ulaşamıyorum. Hiçbir şey duyulmuyor ve çok gürültü var. Ne yapacağım ben?
Bak. Lütfen git artık. Ben eve gidince Rajdip'e söylerim.
Sanki seni dinliyordu. Dün gece gördük ne hallere düştüğünü. Şimdi gidersem Rajdip'e hiç ulaşamam. Paramı istiyorum. Yoksa arkadaşına hemen her şeyi anlatırım. Anladın mı beni? Hemen.
Tamam dur lütfen. Sakın anlatma. Bak bence sen al şu bileziği.
Altın mı bu?
Evet, altın.
Bu arada iğrenç kocan yüzünden şu düştüğün hallere bir baksana. Bir düşün bunu.
Kocamın saygınlığı her şeyden daha değerlidir. Bunu da o vermişti. Şimdi de onun sayesinde kurtuldum. Lütfen git artık.
Enayiye bak. Zavallı şey.
Bu maddeyi açıklar mısınız lütfen?
Nasıl? Ha, bu şey, bu...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.